Eski Türkler birçok farklı inanç sistemine sahipti. Bunlar: Gök Tanrı inancı, İslam öncesi Türk devletlerinde en yaygın inançtı. Tek ve soyut bir tanrıya inanılıyordu. Tanrı insanlara yol gösterir ve hükmederdi. Kam ve Baksı inancı, Kam ve Baksı adı verilen din adamları tarafından yönetilen cenaze törenleri düzenleniyordu. Kurban kesme geleneği, temizlik önemli bir yer tutuyor ve kurban kesme geleneği vardı. Tengri inancı, Orhun kitabelerinde geçen Tengri sözcüğü Türklerin en eski tanrı anlayışını temsil eder. Totemizm, belirli bitki veya hayvanlara saygı gösterilir ve bunlar kutsal olarak kabul edilirdi. Bunlara ongun deniliyordu. Şamanizm, şamanlar adı verilen kişiler büyü ve sihirle uğraşırdı. Natürizm, doğa kültü, doğa ile ilgili varlıklara dağ, tepe, ırmak, ay, güneş bir takım gizli güçlerin olduğuna inanılıyordu. Animizm, atalar kültü, ölmüş kişilerin ruhlarına inanılıyordu ve bu ruhların yaşayanları koruduğuna inanılıyordu. Türklerde ölümden sonra yas tutulur ve ölenler için yuva adı verilen cenaze törenleri düzenlenirdi. Bu törenlerde yuvaşı adı verilen yemeklerde yenilirdi. Ölen kişinin eşyalarıyla birlikte kurgan adı verilen odalar şeklindeki mezarlara gömülürdü. Din ve inanışla ilgili kavramlar. Balbal heykelcilik, kurgan oda mezar, kam, baksi din adamı, ongun kutsal nesne, tamu cehennem, uçma cennet, ulmay tanrıça, yo cenaze töreni, yo aşı ziyafet, yemek, bengütaş yazılı anıt, ahiret inancının kanıtları, cesetlerin mumyalanması, mezarların oda şeklinde yapılması kurgan, ölen kişilerin eşyalarıyla gömülmesi, cennet ve cehennem anlayışının olması, mezarların çevresine balbal dikilmesi. Esik Kurganı, M yedinci yüzyıla ait olan bu kurgan Kazakistan'da Isik Gölü yakınlarında bulunmuştur. Hunlara ait olduğu tahmin edilen bu kurganda altın elbiseli adam zırhı bulunmuştur. Bu zırh günümüzde Ermitaj Müzesi'nde Rusya sergilenmektedir. Pazırık Kurganı, Altay Dağları'nda bulunan ve Hunlara ait olduğu tahmin edilen bu kurganda ise dünyanın en eski halısı olarak kabul edilen Pazırık halısı çıkarılmıştır. Bu halı da günümüzde Ermitaj Müzesi'nde Rusya sergilenmektedir.